Şanlıurfa'da yılın ilk karpuzu tezgahlardaki yerini aldı. İran'da toplanan karpuzlar daha sonra kamyon ve tırlara yüklenerek Türkiye'ye getiriliyor.
Orman Müdürlüğü'nün altı şelalenin yanında Urfa ilk karpuz
Gümrük kapısından geçen karpuzların büyük bir kısmı Şanlıurfa'ya getirildi.
garantili satıyoruz. Götüren beğenmedi geri getiriyor. Yol hakkını da veriyoruz. 60 lira. He.
Karaköprü ilçesinde satışa sunulan karpuzlar ortalama 3 ila 5 kilogram ağırlığında.
Alıyorlar. O şekilde satıyoruz. 3 kilodan 5 kilo 6 kilo
Çekirdeksiz özelliğe sahip İran karpuzunun kilogram fiyatı ise 60 liradan satılıyor.
lezzetli bol görmedim. Adana'nınkini satıyoruz. Kabak aşısını yapa yapa artı salatalık şeklinde.
Karpuz satıcısı Mehmet Oruç fiyatların karpuzun büyüklüğüne göre değiştiğini söyledi. Karpuzların ortalama 180 ile 300 lira arasında satıldığını ifade eden Oruç, Ramazan ayı dolayısıyla vatandaşların karpuza büyük ilgisi olduğunu belirtti.
Suruç'tan geliyor. Dün 20 tane aldı.
Şanlıurfa'da Ramazan sofralarının vazgeçilmezleri arasında yer alan karpuz, hafif olması iftar sonrası en çok tercih edilen meyvelerden biri.
5,5 milyar ödedi gitti. Yok fiyatı değil. Adamlar diyor lezzetli olsun, tatlı olsun. Parası önemli değil. Aldığı gibi yemeğe götürüyor. Çöpe atmak değildir. Akşamları gel maşallah sıra yok adam tartmaya.
Şanlıurfa'dayım, Eyüpiye'den geliyorum. Çok da geldi bir kardeşim, bu Ramazan boyunca burada karpuz satmasını istiyoruz. Güzel yani, şu anda yeni bir ürün olduğu için herkese tavsiye ederim yani. Ramazanlıktır. Burası güzel bir yerdir. Özellikle karpuz yer almaları için tavsiye ederim yani. Urfa'nın vazgeçilmez karpuzudur yani. Oruç Ramazan'dır. İnsan ister istemez ile bir tadımlık ister şey yapar. En azından burada karpuzun var olduğunu dostlarımız, arkadaşlarımız bilsin. Buraya tavsiye ederim yani. Gerçekten de. Tabii canım, tabii memnunuz. He. Arkadaşlardan beraber ta Batıkent Mahallesi'nden aracımızla geldik. Sırf buradan karpuz almak için geldik. Bu mevsimde karpuzu bulmak çok zor yani.